Merhabalar, Mengerler Bursa Jeep Satış Danışmanı Seda Nur Aydın. Bugün sizlere yüzde yüz elektrikli aracımız olan Jeep Avenger'ın dış tasarımından bahsedeceğim. Gelin hep birlikte inceleyelim. Jeep Avenger, markanın ikonik tasarım özelliklerini taşıyan çarpıcı bir görünüme sahip. Markanın imzası olan yedili ön ızgara formu elektrikli araca uyarlanmış haliyle dikkat çekiyor. Avenger'da anahtarsız giriş çalıştırma, ısıtmalı katlanır yan aynalar, on sekiz inç alaşımlı jantlar, L E D gündüz farları, L E D sis farları ve L E D arka aydınlatma bulunuyor. Ülkemizde en üst donanımda olan Summit versiyonuyla satışa sunulmakta olan Avenger, teknoloji, güvenlik ve sürüş konforu açısından da oldukça iddialı. Siz değerli müşterilerimizi Şubat ayı kampanyalarından faydalanmak için Mengerler Bursa Showroom'una davet ediyoruz.